Merhaba arkadaşlar. SKOR HANESİ kanalımıza hoş geldiniz. Pazartesi gününün bülteniyle karşınızdayız. Ee, Avrupa'dan Dünya Kupası elemeleri maçları var arkadaşlar. Ee, hazırlık maçları Avrupa maçlarından devam ediyor. Ee, gün boyu da canlı bahislerimizde vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, sizlere dört maç çıkardım. Ee, aralarından seçip oynayabilirsiniz. Dilerseniz de kombin yapabilirsiniz arkadaşlar. E, maçlara geçmeden önce SKOR HANESİ canlı bahis olarak ücretsiz Telegram kanalımızdan e, maç vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. E, V I P grubumuzda gördüğünüz gibi on oranlık kuponumuz bugünün özel kuponu kazandı arkadaşlar. Gayet güzel bir orandan gördüğünüz gibi e, deplasman e, bir buçuk iki yirmi beş, millet İspanya fark atar diye düşünürken biz ev sahibi iki golüne girdik. iki elli bir orandan gördüğünüz gibi mükemmel bir orandan bahisimiz geldi arkadaşlar. Ve de e, V I P grubumuzda maçı yorumladık. Karşı gol var ve e, Portekiz'in e, kazanması, kupayı kaldırması sürpriz olmaz dedik. İkisi de geldi arkadaşlar. Özel orandan V I P grubumuza Ronaldo'nun golünü aldık. O da kazandı arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi iki buçuk bir seksen bir orandan o maçı da koyduk. on oranlık mükemmel bir orandan kazandık. Almanya Fransa maçına ilk yarı dört buçuk üst korner dedik. E, yüklü bahisimiz kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi SKOR HANESİ canlı bahis kanalına özel e, iki sıfır iki orandan e, maçımızı verdik ve bahisimiz kazandı arkadaşlar. SKOR HANESİ canlı bahis ücretsiz Telegram kanalımıza videonun altındaki Telegram linkinden e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, buraya ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. V I P grubumuza alımlarımızı bildiğiniz gibi durdurduk. Ağustos ayında e, yeni bir grup kurup V I P grubumuzu yenileyip oradan da devam edeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar e, ücretsiz Telegram kanalımıza gelip buradan maçları günlük oynayabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim maçlarımıza. İlk maçımız Estonya Norveç maçı. İddia oranları gördüğünüz gibi e, Norveç'ten yana. Norveç bu maçı kazanır diyor arkadaşlar. Zaten üç maçta on iki gol atıp iki gol yedi. Güzel bir giriş yaptı gruplara. Estonya bir maç kazandı arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi üç puanı var. Bu maçta e, ben iki buçuk üst bekliyoruz. bir yirmi beş oran e, rahat bir şekilde gelecektir ama biz öyle bir yirmi bir, bir yirmi beş oran paylaşmıyoruz. E, güzel bir orandan Estonya'dan gol beklediğimiz için bu maça iki altmış orandan e, karşı gol var tercihini kullanacağız. Dilerseniz bu maçı da tek maç olarak da oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oran. E, bu maçı canlı bahisten de e, korner ve e, gollerine gireceğiz arkadaşlar. V I P kanalımızda paylaşacağız ve ücretsiz Telegram kanalımızda uygun maçımızda paylaşacağız. Takip edip oradan da alabilirsiniz. Bu maçta tercihimiz bizim e, orandan korkmayıp iki altmış orandan mükemmel orandan karşı gol var tercihini kullanacağız arkadaşlar.
İkinci maçımız Belçika Galler maçı. E, Galler yedi puanla lider. Belçika e, o süper jenerasyon e, çöp oldu arkadaşlar. O yüzden Belçika dağılmış durumda. Kendine bakalım toparlayabilecek mi? Bu maçta favori Belçika ama Galler'i de yabana atmamak lazım. O yüzden e, taraf bahsine bu maçta girmeyeceğiz arkadaşlar. E, tercihimizi yine karşı golden yana kullanacağız. bir seksen bir oran açılmış. Güzel bir oran açılmış. E, bu maçta da Belçika Galler maçında karşı goller oranı bir seksen bir orandan e, değerlendirelim arkadaşlar. Üçüncü maçımız Hırvatistan Çekya maçı. E, Çekya dokuz puanla lider. Hırvatistan üçüncü sırada üç puanı var arkadaşlar. Karadağ sürpriz bir şekilde ikinci sırada bulunuyor. E, bu maçta e, taraf bahsine gireceğiz. Hırvatistan'ın kazanmaktan başka çaresi yok. E, grubun favorisi şu an üçüncü sırada. E, Çekya'ya karşı bu maçı ben kazanacağını düşünüyorum. İyi de oran açılmış bir altmış orandan e, Hırvatistan maçına e, sakat yok. E, Hırvatistan tam kadro arkadaşlar. İyi bir kadroyla bu maçı kazanacaktır. Handikap'ta da girebiliriz ama e, biz e, banko tercihe gidelim arkadaşlar. Hırvatistan'ın kazanacağını düşünüyoruz. Bu maçı çünkü almaktan kazanmaktan başka çaresi yok. bir altmış orandan maç sonucu bir diyelim arkadaşlar. Ev sahibi alır. Gelelim dördüncü maçımıza. İtalya Moldova maçı. Ee, İtalya dördüncü sırada bulunuyor ama ilk maçını oynadı da e, o maçta üç sıfır kaybetti arkadaşlar. E, Moldova o da son sırada iki gol atıp sekiz gol yedi iki maçta. Bu maçta zaten İtalya favori gördüğünüz gibi. E, İtalya kendini affettirmek için bu maçta e, kazanmaktan başka çaresi yok. Ben de bol gollü bir maç bekliyorum. E, Moldova bir gole destek verirse rahat bir şekilde üç buçuk üst dört buçuk üstüne gider arkadaşlar. E, İtalya'da tek başına bu maçta dört gol çıkarabilir. O yüzden tercihimizi e, üç buçuk üstünden yine kullanacağız. İtalya Moldova maçı üç buçuk üst tercihini alalım arkadaşlar. Maçlarımız bu şekildeydi. Kanalımıza e, abone olalım. Videolarımızı beğenelim arkadaşlar. Ücretsiz Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar videonun altındaki Telegram linkinden ücretsiz Telegram kanalımıza ulaşabilirler. E, Instagram kanalımızdan da e, maç veriyoruz arkadaşlar. Instagram, Instagram kanalımızda da videonun altındaki linkten, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz. Herkese bol